Konumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öteleme ve dönme hareketi arasındaki ilişki. Şimdi çevremizde bazı e, cisimleri gözlem, gözlemlediğimiz zaman onların bazılarının dönme, bazılarının öteleme, bazılarının titreşim hareketi, bazılarının onların da birleşimi olan bir hareketi yaptığını görürüz. Burada örnek olarak asansör öteleme hareketi yapar, yukarı aşağı doğru hareket eder. Vantilatör olduğu yerde sadece ne yapıyordur? Dönme hareketi yapıyordur kendi ekseni etrafında. Ama mesela salıncaktaki bir çocuk, kişi sallanırken ileriye ve geriye doğru ne yapıyordur? Gitme gelme hareketi yapıyordur. Yani titreşim hareketi. Bazıları da bunların dediğimiz gibi bileşkesini yapar. Mesela araç tekerlekleri, bisiklet tekerlekleri, motor ya da mesela herhangi bir vasıta tekerleği. Bu tekerlekler hem dönerler hem de öteleme hareketi yaparlar. Dönme ve öteleme hareketi e, bileşkesinin adına biz yuvarlanma hareketi diyeceğiz. Yuvarlanma. Dolayısıyla bizim buradaki tekerleğimiz ne yapıyor? Hem kendi ekseni etrafında dönüyor, bir taraftan da yol gidiyor. E, bowling topu hem öteleme hem dönme hareketi yapar. E, gibi örnekler verilebilir. Çoğaltabiliriz bunları. Dönme ve öteleme hareketi aynı anda yapan cisimler dönerek öteleme hareketi yapmış olurlar. Yani tekrar söylüyorum, bu hareketin ismini biz yuvarlanma hareketi diyoruz. Bir silindir, e, silindir dönerek öteleme hareketi yaptığında bir periyotluk sürede orta noktası buradan buraya kadar gelmiş olur. Yani bir periyotluk sürede çevresi kadar yol gitmiş olur. E, ve bunu da bir periyotluk sürede yaptığı için öteleme hareketi yapan cismimizin hızı V Ö ya da orta noktasının hızı da desek de olurdu. O noktası buradaydı, buraya kadar geldi. O noktasının ya da yani ağırlık merkezi, kütle merkezinin hızı ya da öteleme hızı denilen hız büyüklüğümüz iki pi r bölü t çıkar. Bu yazdığımız bizim iki pi r bölü t bizim çizgisel hız büyüklüğü diye vermiş olduğumuz hızımızın aynısıdır. Büyüklük olarak aynıdır. Fakat çizgisel hızımız her zaman daireye teğet olur. Ama öteleme hızı her zaman hareket yönü ne tarafa doğruysa o tarafa doğrudur. Ama büyüklük olarak tekrar söylüyoruz. Çizgisel hızımızın büyüklüğüyle öteleme hızımızın büyüklükleri aynı değerdedir. Aksi belirtilmedikçe dönerek öteleme hareketi yapan cismin kaymadığı ve olduğu yerde dönmediği, yani patinaj yapmadığı düşünülür. Eğer patinaj yaparsa yaptığı hareket ötelerek, öteleme ve dönme hareketinin bileşkesi olmaz. Dönerek öteleme hareketi yapan cismin öteleme hızı merkezinin öteleme hızıyla aynıdır. Az önce söylemiş olduğumuz gibi. Yani orta noktanın hız büyüklüğü öteleme hızının aynısı. O zaman o madde dönerek gittiği yerden bir noktadan bir başka noktaya taşındığı zaman bütün noktaları aynı hız büyüklüğünde olur. Öteleme hızları katı madde üzerinde her nokta için aynı büyüklüktedir ve aynı tarafa doğrudur. Çünkü bütün cisim kendisi nereye gidiyorsa yön olarak sağa mı, sola mı, yukarı mı, aşağı mı bütün noktalarda aynı sürede aynı yolu alıp şekli bozmadan oraya taşınmak zorundalar. Ama çizgisel hızımız her zaman daireye teğet olur. Dış taraftadır sorduğu noktalar için. Biz çizgisel hız ile e, öteleme hızını tabi vektörel olarak bunlar yönlerini hesaba katarak yapmamız lazım. Topladığımız zaman karşımıza yere göre hızları çıkmış olur. Yere göre hızlarını bazı yerlerde anlık hız olarak da verebilirler ya da toplam hız olarak da verebilirler ya da sorabilirler. İkisi de bunların aynı şeylerdir. Yani anlık hız, toplam hız ya da yere göre hızları aslında aynı şey kastediliyordur bize. Yani bileşkeyi soruyordur. Şimdi aksi belirtilmedikçe az önceki şeylerimizi bir daha yazalım. Önemli notlar bunlar çünkü. Aksi belirtilmedikçe dönerek öteleme hareketi yapan cismin kaymadığı ve olduğu yerde dönmediği, patinajı yapmadığı düşünülür. Ancak buzlu yollarda araçlar ani fren yaptığında teker dönse dahi öteleme hareketi daha fazla olur. Çünkü biz fren yaptığımız zaman artık dönme işi daha az ya da yavaş olacaktır. Öteleme hızı o yüzden diğerinden daha büyük çıkar. Buzlu yollarda araca ani gaz verilirse de bu sefer üsttekinin tam tersi bir şey karşımıza gelir. Yani e, çok tur atacaktır fakat çok fazla ileriye gitmeyecektir. Bu sefer öteleme hareketi yapsa dahi dönme hareketi daha fazla olur. Bu durumda çizgisel hızı öteleme hızından daha büyük değeri olur. Dönerek öteleme hareketi yapan böyle bir cismin yere dokunduğu noktanın yere göre hızı sıfırdır her zaman. Aksi takdirde cismimiz dengede duramaz, düşer. Biz yürürken mesela ayağımızın tam yere dokunduğu yerde oradaki toplam hızımızın da sıfır olması gerekiyor. O yüzden tepe noktasının hızı ise öteleme hızının iki katı büyüklüğünde olur. Çünkü en tepesi merkeze iki R uzakta olur çemberlerde. Dönerek öteleme hareketi yapan, bu önemli. Buradan pratikten soruların çözümlerini yapabiliriz. Dönerek öteleme hareketi yapan bir cismin herhangi bir noktasının yere göre hızının büyüklüğü o noktanın yere dokunma noktasına uzaklığı ile doğru orantılıdır. Burada e, katı madde olduğundan bütün noktaların açısal hız büyüklüğü birbirlerine eşittir. Referans olarak hızının toplam hızının sıfır olduğu yeri alacak olursak zemine dokunduğu yer hızının sıfır olduğu yer demekti. O yüzden bizim söylediği yerdeki toplam hızımız, oradaki anlık hızımız, ani hızımız artık ne verecekse soru olarak açısal hızımız çarpı oradaki uzaklığı d olarak verdiğinden ben d olarak yazmış oluyorum. Zaten bu katı madde üzerinde açısal hız büyüklüğü her tarafta aynı olduğundan direkt oradaki toplam hızı yani çizgisel hızı ile öteleme hızının toplamı uzaklıkta doğru orantılı olarak çıkar. Ve oradaki bileşke hızı da her zaman uzakta dik olur. Burada K O, M, N noktaları verilmiş. L'nin kendisine uzaklığı yok zaten, orası sıfırdı. O'nun buraya uzaklığı bir R kadar bir V. K'nınki iki R kadar iki V ve arası doksan derece gördüğünüz gibi. N'ninki burada aslında bir tane öteleme, bir tane de dönmeden kaynaklanan V ve V vardı. Onun ikisinin bileşkesidir zaten bunu oluşturacak olan. Biz onu direkt olarak pratikten uzaklıkta toplam hızımız doğru orantılı şeklinde yapabiliyoruz. Onu oradan görebiliyoruz. Dolayısıyla N'nin kök iki V, M'ninki kök iki V ama dediğimiz gibi sorduğu bütün noktaların o hızları uzaklığa dik olarak karşımıza çıkmış olur. Uzaklıklara doğru orantılıdır. Buradan da o rakamları görebiliyoruz. Hemen etkinliğimize bakalım. Bir makara kaymadan dönerek düşey doğrultuda yükseltilirken öteleme hızının büyüklüğü V olduğuna göre A, B, C, D noktalarının yere göre hızlarının büyüklükleri V cinsinden neye eşittir? Biz şimdi bu tekerleğimizin e, soldaki ip üzerinden dönerek yukarı doğru hareket ettiğini şöyle biliyoruz. Çünkü hareketli makara bu. F kuvvetini çekiştirdiğimiz zaman yukarı doğru hareket eder. Dolayısıyla bunun dönmesi sol tarafa doğrudur. Dolayısıyla dönmesinden dolayı bu tarafa doğru maviyle çizdiğimiz bizim çizgisel hız büyüklüklerimizdir. Böyle ve buradan böyle ve şurası da orta noktamız. E, O noktası olarak verilmiş V şeklinde. Orası dönmez, sadece öteleme hareketi yapar. Bir de aynı yerler için biz e, öteleme hızlarını yazacak olursak öteleme hızı yukarı tarafa hareket ettiği için hep hareket yönündedir. Böyle V, V, şuradan yukarı tarafa doğru V, buradan yukarı tarafa doğru şöyle yine bir V kadar da yazdım. O zaman O nokta, şuradaki C noktası bir yukarı bir aşağı doğru. O zaman C noktasının hızının sıfır olduğunu söyleyebiliyorum. O noktasında sadece ve sadece yukarı olan bir tane hız vardı. A noktasında sevgili arkadaşlarım iki tane hız var fakat aralarında doksan derece var. O yüzden hızımızın büyüklüğü V kök iki kadar yapar. B noktasında da yine iki tane hız var, arası doksan derece. Orası da V kök iki büyüklüğünde yapar. Ama D noktasında sevgili arkadaşlarım aynı yönlü iki tane hızımız var. O yüzden hızımızın büyüklüğü iki V kadar çıkmış olur. Birinci örneğimiz O merkezli R yarıçaplı kasnak omega açısal hızıyla ok yönüne dönerek ilerlemekte. Ee, K noktasının diyor yere göre anlık hızı yirmi olduğuna göre L noktasının yere göre hızı ne kadardır? K'nın hemen bizim döndüğümüzde en alttaki nokta hızının sıfır olduğu noktaydı. K'nın buraya uzaklığı iki R kadar. Hemen yirmi eşittir. Açısal hızımız sabit demiştik zaten iki R. Demek ki omega çarpı iki R biz yirmi yazsak. ikileri sadeleştirdiğimiz zaman Omega çarpı R büyüklüğümüzün on olduğunu görmüş oluruz. Söylediği nokta L nokta, L noktası, L noktasının da o döndüğümüz yani hızımızın sıfır olduğu yere uzaklığı R, R, R kök iki yapmış olur. R kök iki. Öyleyse hızımızın büyüklüğü omega çarpı R kök iki yapar. Omega çarpı R gördüğümüzde on yazacaktık. O yüzden cevabımız da on kök iki çıkmış olur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu verilenlere bakıldığı zaman e, K L M noktalarının demiş anlık hızlarını karşılaştır. Referans olarak en alttaki noktayı alıyoruz. En alttaki noktaya en uzak olan yer M, iki R uzaklığında. Sonrasındaki L olan, sonrası da K olan. Yani uzaklıkları kıyaslayınca, karşılaştırınca M'nin en büyük olduğunu, L'nin biraz daha küçük, K'nın da bu verilenlerden en küçük olduğunu gözlemledik. Bizim buradaki toplam hızlarımız açısal çarpı D uzaklığıydı. Bu hepsinde aynıydı zaten. Hızımızın değeri uzaklıkla doğru orantılı. O yüzden madem en uzak olan M, M'nin toplam hızı L'den, L'nin de toplam hızı K'dan daha büyük olur. Cevabımız M büyüktür L büyüktür K şeklindedir. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü örneğimiz bize kendisi dönerek ilerleyen bir cisimden bahsediyor. O noktasının yere göre hızı V'dir. K, M, N noktalarının yere göre hızları aşağıdakilerden hangisi gibidir demiş. Şimdi bu tekerleğimiz zemin olarak şurası. Zeminimiz üzerinde, ray üzerinde hareket ediyor. Dolayısıyla en alt nokta değil de onun bir üstü olan L noktası şu an hızının sıfır olduğu yer. Şöyle yazalım. Burada hız sıfır. Bu noktanın üzerindekiler dönme yönüne bakınca sağa doğru giderlerken altındaki yerler de sola doğru gider. Yani eksi ve artı olarak şıklara baktığımız zaman cevaplar var. O yüzden K'nınki üsttekilerin yönünün tersi. Kendisi zaten O noktasının yere göre hızını V olarak verdiğinden demek ki sağ olan yönü artı almışsa K'nınkinin kesin eksilerden birisi olması lazım. Yani cevabın şuradakilerden birisi olması lazım kesin. O zaman biz V O'yu hemen yazalım. V O denilen büyüklüğümüz V olarak verilmiş. Burası omega çarpı R şeklindeydi. O zaman M noktasına baktığımız zaman V M büyüklüğümüz omega çarpı iki R kadar yapar. Çünkü L uzaklığımız iki R kadardır. Ee, N noktasının oraya uzaklığı da üç R kadar gözüküyor. O zaman omega çarpı üç R kadar. Ee, K noktasının uzaklığı da bir R kadar. Omega çarpı R kadar. Ama dediğimiz gibi omega R'ye biz V yazacakmışız. Burası iki V büyüklüğünde yapar. Burası üç V büyüklüğünde yapar. Ama burası büyüklük olarak V kadardır fakat yön olarak terstir. O yüzden eksi V şeklinde yazarız. K'nın eksi, M'nin iki, N'nin de üç olduğu şık A şıkkıdır. Cevabımız A seçeneğidir.
Eylemsizlik momenti şu anki konumuz. Eylemsizlik momentimiz büyük I harfiyle göstereceğiz. Az sonra zaten onun formülünü de bulacağız. Şimdi Newton'un hareket yasalarından e, F eşittir M çarpı A şeklinde vermiş olduğumuz bir formülümüz vardı. Orada cisimlerin hareket durumlarını koruma eğilimlerine biz eylemsizlik diyorduk. Ve burada onun kütlesiyle, çünkü kütle büyüklüğü ne kadar fazla olursa e, buradaki direnç de o kadar fazladır. E, dolayısıyla net kuvvet eksende olmayan cisimler duruyorsa durmaya, hareket halindelerse hareketlerini sürdürmeye devam ederler. Çünkü biz F net eşittir sıfır olduğunda cisim ne yapıyorsa onu yapmaya devam eder. Yani V sabittir deriz. Eğer o anda hızı yoksa durmaya devam eder. Herhangi bir hızı varsa da o hızla hareketini sürdürür, devam ettirir. Orada biz orada direncin kütlesiyle orantılı olduğunu ifade etmiştik. Benzer durum burada dönme hareketinde de var. Dönme hareketinde cisimler döndürülmeye karşı ilk durumlarını, ilk şekillerini korumak istedikleri için tepki gösterirler, direnç gösterirler. Dönmeye karşı gösterilen direncin ismine biz eylemsizlik momenti deriz ve eylemsizlik momenti de skaler bir kavramdır. Ve büyük I harfiyle de gösterilir. Peki eylemsizlik momenti nedir, nasıl bir şeydir? Eylemsizlik momenti büyüdükçe cisim, az önce söylemiştik, dönmeye karşı gösterdiğimiz tepki demekti. Tepki ne kadar fazla olursa akım, mesela bir yerden geçmek isterken direnç ona gösterilen tepkiydi ve direnç ne kadar büyük olursa akım da küçük oluyordu. Onun mantığı burada da geçerli. Eylemsizlik momenti büyüdükçe cisim döndürmek ne yapacaktır? O zaman zorlaşacaktır. Çünkü ne kadar fazla bir tepki var o kadar döndürmek zor olur. Eylemsizlik momenti skaler bir şeydi ve S I'daki birimi de kilogram metrekare. Buradan hatta onun formülünde M R kare kilogram M kütle birimidir. Metrekare de uzunluk birimidir. M L kare gibi çıkarabiliriz. Ya da M R kare gibi. Eylemsizlik momentinin değişkenleri dört tane e, sevgili arkadaşlarım. Aşağıdaki şemada bunları da zaten göstermiş. Eylemsizlik momenti denilen büyüklüğümüz, e, buna eylemsizlik torku da derler. Çünkü e, tork konusu anlatılırken tork kuvvetin döndürmeye karşı e, şeydi, yani dönmeye karşı tepki kuvvetiydi. Tork T ile gösteriliyordu. Bu tork şeklindeydi. Bizim bu tork denilen şeyimizin eski e, ismi de moment. Yani e, kuvvetleri uzaklığın çarpımı gibiydi. O yüzden eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik torku şeklinde bazı yerlerde verebilirler. O yüzden eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik torku birbirlerinden farklı şeyler değillerdir. Ama esas en çok kullanılan ismi eylemsizlik momenti şeklinde olandır. Eylemsizlik momenti denilen I büyüklüğümüz kütlesiyle orantılı, yarıçapıyla orantılı, dönme eksenine bağlıdır ve şekline de bağlıdır. Yani dört tane şeye bağlıdır. Bir cismin eylemsizlik momenti kütlesi ve dönme eksenine göre yarıçapının karesiyle doğru orantılıdır.
O zaman direkt olarak M R kare, M L kare gibi yazılabilir zaten. Cismin dönme ekseni değiştiğinde eylemsizlik momenti de değişir. Örneğin düzgün ve türdeş bir çubuk tam ortası noktasından döndürülürse, yani tam orta noktasından döndürüldüğü zaman o zaman bunun yarıçapı R demektir. M R kare gibi olur. Ama eğer uç noktadan döndürülürse o zaman ortaya uzaklık, yani döndüğü yere uzaklık iki R kadar olur. Kütle aynı kütle zaten. Birisinde M R kare iken birisinde M ikinin karesinden M dört T kare yapar. O yüzden M R kare I yazarsak M dört T kare dört I olmuş olur gibi. Zaten bizim eylemsizlik momentini ezberlememize gerek yok. Onu kendisi bize sorularda verecek. Az sonra onları da zaten örneklerini göstereceğiz. Bir cisim kütle merkezinden döndürmek diğer noktaların döndürmeye göre daha kolaydır. Çünkü kütle merkezinden döndürdüğümüz zaman bizim eylemsizlik momenti küçük olur. Ama kütle merkezinden uzak bir yere göre doğru yönelirsek M R karedeki R büyüdükçe o zaman eylemsizlik momenti artar. Eylemsizlik momenti ne kadar artarsa dönmeye karşı tepki yani zorluk da artacak demektir zaten. O kadar büyük olmuş olur. Eylemsizlik momenti cismin şekline bağlıdır. R yarıçaplı ve M kütleli silindir eylemsizlik momenti hesapladığında beş I iken R yarıçaplı M kütleli bir küreninki de mesela arkadaşlarım dört I kadardır. Dediğim gibi şekli değişti. Onun ne yaptı? Ee, eylemsizlik momenti değişti. Hatta mesela buz pateni yapan insanları düşünün. Buz pateni yapan insanlar ellerini açtıkları zaman yavaş dönerler. Ama ellerini kapattıkları zaman da e, daha hızlı dönerler. Niye? Çünkü çocuk aynı çocuk. Aslında kütlesinde değişen hiçbir şey yok. Sadece şekil değişikliği var. Ellerini kapattığı zaman M R karedeki R küçülmüş olur. E, dolayısıyla e, I'sı küçüldüğünden, yani burada e, ellerini açtığı durumdaki eylemsizlik momenti kapalıya göre daha fazladır. E, I, yani eylemsizlik momenti ne kadar büyük olursa e, dönmesi de o kadar zor oluyordu. O yüzden sağdaki yavaş döner. Şöyle yavaş döner. Soldaki de arkadaşlarım hızlı döner. Dolayısıyla e, dediğimiz gibi bizim I'nın büyüklüğüne göre dönme hızımızın değerini biz artırıp azaltabiliriz. Buz patencileri zaten bunu çok iyi kullanırlar. M kütleli bir cismin yarıçaplı R yarıçaplı yönünde dönerken sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki M V kare aslında. Ama biz V hız büyüklüğümüzü omega çarpı R olarak biliyorduk. Getirip yerine yazacak olursak o zaman karşımıza bir bölü iki M R kare omega çıkmış olur. Biz M R kare denilen şeyimizin I olduğunu biliyoruz. O yüzden kinetik enerjimiz nedir diye sorduğunda karşımıza bir bölü iki I omega'nın karesi şeklinde bir formülümüz çıkmış olur.
Noktasal bir cismin eylemsizlik momenti M R karedir. E, katı cisimlerin eylemsizlik momentleri M R karenin katları cinsindendir. Tam katları değil, küsuratlı katları şeklinde, çünkü şekle göre şuna göre değişecek zaten bunlar. Cisimlerin eylemsizlik momenti ezberlenmez. Tekrar söylüyoruz. Bunları kendisi bize verecekler. O yüzden ama bir fikir olsun diye alt tarafta çemberin M R kare, silindirinki bir bölü iki M R kare, e, küreninki iki bölü beş M R kare, e, aynı çubuk mesela ama ortasından döndüğü zaman bir bölü on iki M R kare. Çünkü dönmesi daha kolay oluyordu. I küçük, o yüzden dönmesi daha kolay. Ama yan taraftaki gibi eğer kütle merkezine uzak bir yerden döndürülürse dönmeye karşı zorluk artar. Bu sefer ne olur? Daha zor döndürülür. I büyüdü, zorluk arttı gibi. Dolayısıyla arkadaşlarım I'nın büyüklüğüyle dönme ters orantılı. I ne kadar büyük olursa dönme o kadar zor olur. Örneğimiz Ö S Y M'nin iki bin yirmi sorusu, güzel bir soruydu. Belli bir eksen etrafında dönmekte olan bir cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili bir cisim var. Nokta nokta katsayısının ne olduğu önemli değil. Burası M R kare şeklinde veriliyordu. Bu da bizim I büyüklüğümüzü, eylemsizlik momentimizi veriyor. Yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Buradaki soruda dönme hareketine karşı gösterilen direncin ölçüsüdür. Evet, biz zaten tarifini öyle yapmıştık. Eylemsizlik momenti denilen şeyimiz dönme hareketine karşı gösterilen tepkidir. Ne kadar büyükse o kadar zor döner. Cismin kütlesine bağlı çünkü M R karedeki M kütle büyüklüğümüzdür. Doğrudur. Dönme ekseninin etrafındaki dönüş yönüne bağlı. Hayır. Ee, bu sağa döndü, sola döndü. Öyle olunca ne kütlemizde ne de yarıçapımızda bir şey değişmez. O yüzden dönme dönüş yönüne bağlı olan bir şey değildir. bir ve iki doğrudur. üç yanlış. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci örneğimiz, cambazlar ip üzerinde yürürken ellerinde uzun bir sırık taşırlar. Ara sıra da sırığı sağa sola çektikleri gözlemlenir. Bu verilenlerden diyor aşağıdaki öncüllerden hangileri doğru olarak verilmiş şeklinde sorulmuş. Ee, birinci öncülümüz sırık ile cambaz eylemsizlik momentini artırır. Doğru. Çocuğun mesela kendi kütlesi vardı. Eline sırık alınca R'yi M R karedeki hem M'de hem de R'de büyüklüğü ne yaptı? Artırdı. E, M R karenin e, değeri artarsa dönmeye karşı, devrilmeye karşı zorluk da artmış gibi olur. Çünkü bu sağa sola dönmeyip dengede gitmek ister çocuk ip üzerinde ya da cambaz. O yüzden sırık ile cambaz eylemsizlik momentini artırır. Yani doğru. Sırık cambazın yana doğru dönerek devrilmesini zorlaştırır. Doğru, çünkü I ne kadar büyük olursa dönme işi o kadar zor oluyordu. Cambazın sırığı sağa sola çekmesiyle kütle merkezi tel üzerinde tutulmaya çalışılır ki çünkü bu cambaz tel üzerinde yürüyor. Ağırlık yani kütle merkezi telin üzerinde kaldığı sürece, yani boşlukta olmadığı sürece bu orada hareket edebilir, gidebilir. Eğer ağırlık merkezi boşluğa gelirse düşer. O yüzden üçüncü öncülümüz de bu sırıkla sağlanmış olur. Yani üçü de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.
Dönen ve dönerek öteleme hareketi yapan cismin kinetik enerjisi. Az önce zaten çıkarmıştık. Biz bir bölü iki mv karede yerine koyunca oradan karşımıza bir bölü iki mr kare çarpı omega'nın karesi çıkmıştı. Biz oradaki verdiğinden yani bir bölü iki mr kare omega'nın karesi bir bölü iki m v karede V gördüğümüzde omega çarpı R yazarak alttaki sonuca ulaşmıştık. Oradan da M R kare gördüğümüz yere I yazdığımız zaman da karşımıza dönme kinetik enerjimiz çıkmış olur. Dönme kinetik enerjimiz bir bölü iki I omega'nın karesi şeklindedir. Buradaki omega açısal hız büyüklüğümüzdür. I eylemsizlik momenti denilen şeyimizdir. Ve buradaki enerjimiz, dönme kinetik enerjimiz diğer enerjilerde olduğu gibi de Joule cinsinden ifade edilir. Eylemsizlik momentimiz M R kareydi. M kilogramdı. Orası uzunlukta metreydi zaten S I birimsinde. Kilogram metrekare. Açısal hızımızın değeri de radyan bölü saniye şeklinde zaten onu daha önceki konularda, daha önceki yerlerinde ifade etmiştik. Toplam kinetik enerji. Buradaki tekerleğimiz hem dönüyor hem de ileri doğru öteleme hareketi yapıyor. Yani biz bu dönerek ilerleme hareketinin ismine yuvarlanma hareketi demiştik zaten. Bu yuvarlanma hareketinde cismimiz ne yapıyor? Hem bir öteleme hızından dolayı kinetik enerjisi var hem de dönmesinden kaynaklanan bir dönme kinetik enerjisi var. İkisinin toplamı da bize o andaki toplam enerjimizi verir. Eğer bizim bu öteleme ve dönme hareketi yapan cismimiz e, yapısında dönerken bozukluk olmazsa, yapısında eğer çünkü biz bu dönme hareketini şu aradaki sürtünme kuvveti olursa, yani şurada sürtünme olmazsa zaten dönme olayını gerçekleştiremeyiz. Ama buradaki sürtünme kuvveti eğer şeklimizde değişiklik yoksa e, enerji kaybına sebep olmaz. Sanki yola dik etmiş, etki etmiş bir kuvvet gibidir. Ama deforme olursa eğer, yani üzerine ağırlık çöktüğü zaman mesela şu sağdaki şekilde olan lastikteki gibi eğer bir şey olursa orada sürtünme kuvveti onun tersine doğru bir kuvvet e, uygulamış olur ve ısıya dönüştürecek bir enerji ortaya çıkarır. Öyle olduğu zamanlarda enerji kaybına sebep olur. Ama aksi belirtilmedikçe sevgili arkadaşlarım, yuvarlanan cisimlerin deforme yani yapı bozukluğu olmadığı ve sürtünmenin de enerji kaybına sebep olmadığı e, alınacaktır. Soruda kendisi deforme olduğundan ya da yapısının bozulduğundan bahsederse o zaman sürtünmenin enerji kaybına sebep olduğu ve geri yönde bir kuvvet etkisine ve yavaşlamasına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı örneğimiz. Şimdi bize burada dişliler verilmiş. Dişlilerin yarıçapları üç R ve iki R ve R kadarmış. Eylemsizlik momentleri de yine üç, iki ve bir şeklinde verilmiş.
Kendisi bunların dönme kinetik enerjilerinin büyüklüklerini sormuş. Biz hemen açısal hızı hatırlayalım. Açısal hızımızın formülü iki pi f şeklindeydi. iki pi sabit. O zaman bizim frekans, yani tur sayısıyla, saniyedeki tur sayısıydı frekans. Tur sayısıyla açısal hızımızın büyüklüğü doğru orantılı. üç, iki ve bir altıda birleşsinler. O zaman biz burasını iki tur arttıracak olursak iki tur çarpı üç R, burasının yarıçapı üç R kadardı. Burasının yarıçapı iki R kadardı. O zaman L'nin de üç tur attığını söyleyebiliriz. üç tur. Ee, M'nin yarıçapını R olarak vermiş. Burasının da altı tur attığını ifade edebiliriz. Madem tur sayısıyla bizim e, açısal hızların büyüklüğü doğru orantılıydı. iki tur iki omega, altı tur altı omega, üç turda üç omega şeklinde yazabiliriz. Bizim enerji formülümüz dönme kinetik enerjimiz bir bölü iki I omega'nın karesi şeklindeydi. Hemen K'dan başlayarak yazalım. E K eşittir bir bölü iki. Bunun üç I kadardı eylemsizlik momenti çarpı iki tur iki omega'nın karesi şeklindedir. ikinin karesi dörttür. dört çarpı üç on iki yapar. on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman da altı I omega'nın karesi çıkmış olur. L'nin ikini yazalım hemen. E L eşittir bir bölü iki. Onunki iki I kadardı. Ama tur sayısı da üç olarak verilmiş. üç olarak bulduk daha doğrusu. üçün karesi dokuz. İkiler sadeleştiği zaman da buradan dokuz I omega'nın karesi yapmış olur. M'ye geldik. bir bölü iki. Eylemsizlik momenti I kadardı. Ama tur sayısı M'ninki altı. altı omega'nın karesi otuz altı yapar. otuz altıyı ikiye böldüğümüz zaman on sekiz I omega'nın karesi çıkmış olur. on sekiz büyüktür dokuzdan, o da büyüktür altıdan. Yani M büyüktür L'den, o da büyüktür K'dan. Doğru cevabımız da B seçeneğinde verilmiştir. Yedinci örneğimiz şekildeki K L dişlilerinin yarıçapları sırasıyla bir R, iki R, K dişlisi sabit açısal hızla dönerken dişlilerin dönme kinetik enerjileri birbirlerine eşit olmaktadır demiş. Hemen yazalım tekrar. Bizim açısal hızımız iki pi f idi ve tur sayısı açısal e, hız büyüklüğü orantılıydı. Yarıçapı iki R olan bir tur döndüğü zaman yarıçapı R olan da iki tur dönmüş demektir. Madem tur sayısı ile bizim açısal hız büyüklüklerimiz doğru orantılı, bir tur bir omega yazarsak iki tura da iki omega yazabiliriz. Öyleyse biz sağdaki ve soldaki enerjileri eşitleyelim. bir bölü iki soldakinin I K çarpı iki tur dönmüştü. iki turun karesi eşittir. bir bölü iki diğeri de I L kadardı çarpı on iki de omega'nın karesi. bir bölü ikiler birbirlerini götürdüler. ikinin karesi dört yaptı. O zaman dört omega'nın kareleri de götürüyorlar. dört çarpı I K eşittir I L büyüklüğüdür. K bölü L oranı nedir diye soruyordu bize. K bölü L oranında karşımıza bir bölü dört olarak çıkmış olur. Cevabımız A seçeneğidir.